Furkan vurduğunu göstermedi. <clears throat> Ah çüş.
Bir de kaçtı şerefsiz.
Beleşi. Aman beleş.
Oha! Al size de.
Bir daha açmışım karşıya.
Al işte. Ya Yüksel abi git ya artık. <laughs> Yüksel abi
Ya oğlum bir salın da canı bıçaklayayım ya.
Yüksel abi ne zaman görsem elinde bıçak beni kovalıyor.
Araya girip duruyor.
Oha aşırı gelmiş.
Kafada da balıkçı şapkası.
Yüksel abi anca bu komboyu boz.
Bak şimdi izle.
Ben bozar. Yer söyleyin.
Furkan abi arkanda.
Diablo nerede?
Tamam kaçmana gerek yok.
Diablo'yu buldum.
Oo, double kes.
Al al.
İyi. İki ceset de bu tarafta, çabuk gelin, restliyor birini. Aga tünelden niye dolaştınız be ya? Benim üstümdekini restliyor.
Ben tüneldeydim.
Benim üstümde restliyor be. Ha bıraktı bıraktı iyi. Derken doğdu.
Allah onu. 250 canı var. La Erhan ne yapıyorsun ya?
La bir buçuk canı varmış ya.
Helal.
Kulede biri var.
Kafa yapıyor mu vurun? Dur bakayım.
Var.
Dur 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 dur. Vurdum. Güzel TK.